Sultangazi Belediyesi'nin Bilim Firarda otobüsü sokak sokak dolaşarak çocukları bilimle buluşturuyor.
Sizlerle beraber bakalım.
Sokak sokak dolaşıyor, hem öğretiyor hem de eğlendiriyor. Bilim Firarda otobüsü çocuklardan yoğun ilgi görüyor.
Şu an burada çok eğleniyoruz.
Sultangazi Belediyesi mesafeler bilime engel değil mottosuyla çıktı yola. Çocuklar için Bilim Firarda etkinliğini hayata geçirdi.
Ben kazandım. Kim kazandı?
Etkinlikte matematikten astronomiye, resimden fen bilimlerine kadar altı atölye ve on bir farklı alanda hizmet veriyor. Etkinliğe katılan Belediye Başkanı Abdurrahman Dursun, atölyeleri ziyaret ederek çalışmalara katıldı.
Çocukların huzur bulması için, mutluluk bulması için onlarla bir aradayız.
iki Ağustos'ta başlayan etkinlik otuz bir Ağustos'a kadar devam edecek.
Avukat Abdurrahman Dursun.
İstanbul Üsküdar'da bir İ E T T otobüsü refüj